Herkese selamlar arkadaşlar, ben Tayfun ve bugün sizlerle birlikte sonunda yeni bir Outlast Trials videosuyla karşınızdayız. Evet arkadaşlar, oyundaki karakterlerin, yeni karakterlerin, bakın yeni karakterlerin animasyonlarını göreceğiz arkadaşlar. Muhteşem bir video sizleri bekliyor. Çok güzel detaylıca izleyeceğiz arkadaşlar. Like'larınızı, yorumlarınızı ve aboneliklerinizi bekliyorum. Abone olup çan işaretine basıp tümüne basarsınız abone olduktan sonra bütün bu videoları anında bildirimini alıyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel eğleneceğiz bu yaz. Bu yaz efsane videolarda yolda, onu da söyleyelim. Arkadaşlar bu arada yeni bir bilgi var. Onu da video içerisinde sonlarına doğru vesaire, videonun sonlarına doğru ondan da konuşacağız, bahsedeceğiz. O yüzden dikkatlice videoyu izliyoruz. Ben de başlıyorum abi. üç, iki, bir başladık. Evet, sonunda ne zaman çıkacaksın Trials? Yani Allah kahretsin, bir çıkmadı oyun ya. Gerçekten yani iki bin yirmi iki bitti ama bu oyun ne zaman çıkacak bilmiyoruz. O zaman Trial, evet. Animasyonlar. Let's go. Burası Red Barrels'ın bulunduğu şehir arkadaşlar. Artık nerede bilmiyorum. Ee, oh, Langırt oynuyorlar.
My name is Stefan Petrina, and at Red Barrels, I'm sort of the principal animator, the animation director.
Evet, bu arada altyazı Türkçe.
I'm the animator that has been here since pretty much almost the beginning.
Animasyon yönetmeni Stefan abimiz. Başından beri buradaymış yani.
Generally speaking, I'm here to kind of ensure the, uh, the animation quality of the game. The designers have a game in mind with characters and rules, and I'm there to kind of help communicate those through character animation.
Güzel. Abi de karizmatikmiş. Evet, karakterlerin animasyonlarını yapıyorum. Oo, yeni gameplay var. Yeni oynanış var. Durdurdum burada. Elimizde bir elma var arkadaşlar. Elimizde bir elma var. Ve gördüğünüz gibi bir tane de karakter var. O karakter bak şey. Yeni düşman karakter var arkadaşlar. İsmini unuttum. Yorumlara yazın. Bu karakterin ismini unuttum ya. Hep unutuyorum. Ee, böyle bir teyze. <laughs> Paylanço teyze. Ee, elimizde de elma var. Herhalde fırlatıyoruz mu artık, ne yapıyoruz bilmiyorum. Gördüğünüz gibi e, burada da burada bir şapkası var. Bakın sağ altta yine bu H U D ekranı, yani e, arayüzümüz oyundaki. E, böyle şeyler var. Bir şeyler fırlatacağız. Burada Discord'da bildirim gelmiş kral. Hiç bakmıyorsunuz. <laughs> Yapımcıya sesleniyorum buradan. Evet, böyle görünüyor. Devam.
I didn't get trained in how to become a director in motion capture.
Bu karakter aynen.
It was really when we decided we wanted to go forward with it, we had the option to maybe do we want to hire an outside director? No, we can do it ourselves. That's kind of what we do here at Red Barrels.
Okey, güzel.
We can do it ourselves. We were ten guys in
Oo, Red Barrels'ın arkadaşlar bakın ilk Outlast'ı yapan ana ekip. Bu arkadaşlar. Kendilerini alkışlıyoruz. Kendilerini alkışlıyoruz. Herkes alkışlasın. Alkış yazsın yoruma. <laughs> Vay be. dokuz kişi arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz, on. Ha, dokuz dedi ama neyse. on mu dedi? on dedi, on dedi. on dedi lan, on dedi. on demişti, ne dokuzu? Pardon, <laughs> kafa gitti. Evet, Outlast biri inşa eden abiler bunlarmış.
one room building Outlast one. How much more Difficult could it be to go to a mocap stage and figure it out how to do it and do it right?
Evet, animasyonları nasıl yapacaklar diye şüphe etmişler gerçekten. Bur- burası da ekip. Bakın el animasyonları karakterlerin.
Scared.
I tried to tell you, I tried to warn you, but you're not listening. This is your last chance.
This setup is for our character, Mister Noakes, who's a, a, a lobby denizen. He's a character that you go and buy upgrades
Oo! Bir dakika, kim o?
And he has a story to tell along the way. So today what we're gonna be doing is capturing Tyrone, our actor, playing Noakes in Noakes' environment.
Bay Nox. No, Bay Nox diye bir karakter varmış arkadaşlar. Yeni karakter şu an kendisi onu anim, onun animasyonunu yapıyor. Bakın gördüğünüz gibi şişman bir karakter.
For a shot like today, it's about a lot of body motion, a lot of attitude, a lot of micro movement that we're not always aware of talking to people in conversation, but a lot of stuff that just gets captured automatically with motion capture, so that when we feed that into our
Bakın el animasyonları falan. Oyunlar böyle geliştiriliyor yani. Trials'ı da bu şekilde görüyoruz. O işte oyun içindeki görüntü. Oyun içinde <laughs> zayıfmış bu arada abi. <laughs> Evet. Ya aa yanında köpek var. Ana atıl kurtu var. Atıl kurtu reis. Yanında köpek var arkadaşlar. Bu yeni, şu an ben de görüyorum. Beraber görüyoruz. Upgrade sistemi olacakmış oyunda. Evet, oyunda arkadaşlar kendimizi geliştireceğiz. Silahlarımızı mı artık elimizde alet edevatlar falan olacak. Onları geliştirmek için bu abiye doğru gelecekmişiz ve bu abi bizi upgradeleyecek arkadaşlar. Yükseltmeyi yapmak için buraya gelecekmişiz. Yani R P G oyunları gibi işte Witcher gibi o tarz oyunlar oluyor ya. Buraya gelecekmişiz. İlk defa Outlast'te böyle bir şey görüyorum. Ee, umarım korktuğumuz başımıza gelmez arkadaşlar. Kötü bir şey olmaz. Ee, bu arada yan oyun arkadaşlar, yani spin-off bir oyun olduğu için o yüzden yani ana oyun değil. Ana oyunda böyle şeyler göreceğimizi pek zannetmiyorum. O yüzden Trials'da da böyle bir yenilik var. Bu köpeğin ne olduğunu anlamadım. Herhalde oyun içinde göreceğiz.
in game, it has much more of an organic appearance because it's moving with all the little nuances that people move with. And then we have a lot of the big sort of identifiable actions, the gestures that go along with conversation.
Evet, bakın oradaki karakteri yönlendiriyor.
Maybe your dog wants to play fetch.
Aa, eldeki top var.
Go get it.
Aa, köp ne oluyor lan? Bari, Bari dedi bu arada. Bari dedi bu arada. <laughs> Trigger olmasın oğlum. Oyunda trigger oluyormuş düşsene. Oo. Oyunda trigger olsa var ya çok koparım yani.
We don't have anything like we've done in the past because now we're a new type of game with a whole new bunch of variables.
Oo, bak alet edevatlar var adamlarda.
We're exploring new tricks. Can we do the types of scares that we've done in the past, but find
Kıyafetler var. Bak ne diyor? Geçmişte yaptığımız korkutma, korkutma türlerini yeni oyunumuzda bunları ifade etme yeni bir yolunu, yani farklı bir korkutma yöntemi bulmaya çalışıyorlar arkadaşlar. İşte dediğim bu. Yani o eski jumpscare'leri sürekli sürekli üzerimize atmayıp farklı bir korkutma teknikle gerçekten bizi böyle hakikaten farklı bir şekilde korkuturlarsa, farklı bir yöntem bulurlarsa mükemmel olur.
a new way to express them in our new game.
Onlar da bunu yapmak istiyormuş. Evet, karakterlerin bakın animasyonları vesaire.
Oo, oha! Bak oradaki teyzem geliyor abi. Bayağı makineye sokuyor lan bizi. Oha, oyunda fatality gibi bir şey mi olacak acaba? <laughs> Stage fatality, böyle mekanların fatality'leri arkadaşlar. Wow, finish'im böyle. Allah Allah, ölme şekilleri olacak o zaman. Ölme şekilleri olacak, çok vahşi olabilir arkadaşlar. Bu oyun çok vahşi bir oyun olabilir. Bakın. <laughs> Oh! Evet. Wow. Oha oğlum, bu ne ya? Of of of. Adamlar neler yapıyor ya?
What would I say to fans waiting for the next game?
Heh, ne söyleyebilirsin?
Be ready and be afraid.
Hayda. Ben şu an bir tırsmaya başladım. Abi çok fena baktı. Yani abinin bakışına tekrar dönelim. <laughs> Korktum bu arada. Dayı ne yapıyorsun ya? Tamam. Korkutun bizi. Korkutun bizi. Korkutun bizi. Evet abi, oyunla ilgili bu arada çıkış tarihi arkadaşlar bana çok soran oldu. Summer Game Fest'e duyurulacak hani Tayfun diyenler olmuştu. Arkadaşlar şu an ekranda da gördüğünüz gibi Red Barrels biz bulunmayacağız dediler. Yani iki yıldır bulunan bu arkadaşlar iki yıldır Game Fest'te bulunuyor arkadaşlar. Bu sefer Summer Game Fest'te. Bu sefer bulunmayacaklarını açıklamışlardı. Tarihlerine bakın, ben daha önce videosunu yayınlamıştım. Ondan sonra üç dört gün sonra açıkladılar. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani yine bekleyeceğiz. Muhtemelen ben ama yine söylüyorum, iki bin yirmi iki Ekim ayında çıkacak bence oyun. iki bin yirmi iki Ekim ayında. Eğer o zaman da çıkmazsa bence abi iki bin yirmi üçe ertelenir. Yani artık bekleyecek tahammülümüz kalmadı diyerek arkadaşlar. Şu karakter hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunu da söyleyin abi. Upgrade sistemi olacakmış oyunda. Bunu da yeni öğrendik. Eğer oyunda upgrade sistemi olursa oyunun özünden kopar mıyız yoksa böyle bir şey gerekli miydi? Bunu lütfen bu arada yorumlarda yazın arkadaşlar. Evet, bu kadar arkadaşlar. Like'larınızı, yorumlarınızı ve aboneliklerinizi bekliyorum. Paylaşın, videoları bol bol paylaşın ki yorumlarınızı yazın ki hem videomuz hem genişletelim YouTube'daki kit-, kitlemizi arkadaşlar. Ben çok emek gösteriyorum. Umarım emeğimin karşılığını bir şekilde alırız. Sizlerle birlikte hep beraber yükseliriz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.